Daldığımız yer Çınarcık Çukurluğu'nun güneyindeki güney sınırıydı. Orada bir çok dik olmayan eğimi olan bir sualtı heyelanı var. O heyelana doğru gitmek üzere ilk başta 1260 metreye indik. Çınarcık Çukurluğu'nun hemen hemen en derin yerlerinden biri. Daha sonra güneye doğru, yani bu gerçek sualtı heyelanın bulunduğu yere doğru gittik. Oraya gidene kadar her şey çok monoton ve ilginçlikten uzaktı. Fakat yaklaşık ve o ilginçlikten uzak yer üzerinde daha önce bir takım akustik anomaliler tespit etmiştik. Akustik anomalilerin bulunduğu yerde belki gaz çıkışları veya akışkan çıkışları olabileceğini tahmin ediyorduk. Hiçbir şey bulamadık. Bunun üzerine ben denizaltı pilotlarına zikzak yapmalarını söyledim. Yaptığımız bütün zikzaklara rağmen hiçbir şey bulamadık. Daha sonra daha kuzeye, yani sualtı heyelanının bütün havzayla buluştuğu noktanın oraya giderken bir anda her tarafta siyah lekeler belirdi. Bu siyah lekeler genellikle sedimanların içinden akışkan ve gaz çıkışlarını betimliyor. Biz baktığımız sırada akışkan çıkışı veya gaz çıkışı yoktu ama kimyasal reaksiyonlar yönünden son derece ilginç bir bölge. Ve normal olarak bu siyah noktalar aşağı yukarı 30-40 santimetre veya 50-70 santimetre çapında olurlarken bizim bulduklarımız çok büyüktüler. Denizaltının yaklaşık 2-2,5 misli büyüklüğünde, yani 15-20 metreye ulaşan çaplarda çok acayip şekillerde siyah noktalar. Ve ortalarında da küçük bir karbonat platformu bulduk. Ben ondan başka daha ilginç bir şey bulamayacağımız korkusuyla orada çok vakit geçirdim. Oradan bir takım bu push core denen aletlerle bu siyah lekelerin bulunduğu yerden sediman örnekleri aldık. Aynı zamanda fluid sampler denen bir aletle vakum yaratıp akışkanı içine çekiyorsunuz. Bir nevi enjeksiyon. Onunla akışkan içi sıvısından bir takım örnekler aldım. Fakat daha sonra hiçbir şey bulamamayı umarken biraz daha güneye doğru, yani heyelan bölgesine doğru giderken birdenbire büyük bir eğimle, bir duvarla karşılaştık. Duvarın eğimi o kadar yüksekti ki bunun heyelan olmadığı kesindi. Çünkü heyelanın eğimi o kadar değil. Karşılaştığımız şey çok yüksek, yani tipiklikten çok uzak derecede yüksek bir karbonat platformuydu. Bu platform üzerinde çok çalıştık. Bundan bir takım parçalar koparmaya çalıştık. Bunun üzerinde de siyah lekeler, çok değişik bir takım mercanlar, Sadece çok keskin biyojenik aktivitenin bulunduğu yerlerde rastlanması muhtemel olan bir takım küçük beyaz yaratıklar, akrebi andıran bir takım sualtı böceklerine rastladık. Fakat çok daha küçük bir takım yaratıkları da rastladık. Oradan sonra bütün sualtı heyelanı boyunca aşağı yukarı aynı batimetrik seviye üzerinde, yani yaklaşık 1200 metre, 1210 metre seviyesinde bu sefer paralel olarak ilerledik ve bir sürü siyah leke. Ondan sonra bu tarihini bilmediğimiz, aslında birden fazla heyelan olabilir ama hiçbirinin tarihini bilmiyoruz. Bu heyelanın içine hapsolmuş, daha doğrusu heyelanla beraber aşağıya doğru düşmüş oldukça büyük, örneğin her biri bir arabanın 3'te 4'te biri büyüklüğünde bir takım büyük kayalar, aynı zamanda bazı küçük kayalar ve karbonat platformlarından koşmuş bir takım siyah, bazen beyaz gözenekli bir takım kayaçlar bulduk.
Bunlar ne demek Sinan? Ne anlama geliyor?
Bunlar aslında o bölgede yüksek miktarda akışkan hareketi var demek sedimanın içinde. Bunlar bir şekilde konsolide olmuşlar. Kimyaları ancak bu push core'ların kimyasal analizi yapıldığı zaman anlaşılacak. Ama kesinlikle morfolojik yönden ilginçti. Benim tek üzüldüğüm nokta herhangi bir gaz çıkışı veya akışkan çıkışı bulamamış olmamız. Ama her şeye rağmen batimetrik haritaya baktığı zaman hiç umut vaat etmeyen böyle bir bölgede böyle enteresan bir dalış yapmak mutluluk verici.
Teşekkür ediyoruz.
Güzel.